Herkese selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Game Power 7.1 kulaklıkların driver'ını nasıl indirilir onu göstereceğim. İsterseniz hemen hızlıca videomuza geçelim. Arkadaşlar hemen buradan hangi şu gördüğünüz karşımıza gördüğümüz zibilyon tane 7.1 kulaklık var ve bu tüm kulaklıkların arkadaşlar tek driver'ı var, yani farklı farklı driver'ları yok. Her neyse, şimdi yapmamız gereken GamePowerPC.com sitesine girmek ve arkadaşlar buradan Software Download diyoruz. Software Download dedikten sonra biraz aşağı geliyoruz ve burada 7.1 Surround Gaming Headset Software var. Neyse, karşımıza bu var ve bunu arkadaşlar buradan download diyoruz. Ve arkadaşlar bu dosyamız indiriliyor. 50 megabaytlık bir dosya. Bunu zaten arkadaşlar ben indirmiştim, o yüzden gerek yok. Ben de arkadaşlar Game Power Medusa kullanıyorum. Gerçekten almanızı öneririm yani eğer kulaklık alacaksanız ve gerçekten basit bir kurulumu var ve kurulumu yaptıktan sonra buradan bu arada bunu çok önermiyorum çünkü yani eğer bir şarkı için almadıysanız zaten şarkı için alınabilecek bir kulaklık değil ama buradan bu arada USB audio diye kaydediyor. Bulamadım. Niye, ne oldu? Şu an bulamadım ama arkadaşlar zaten şöyle bir girelim de buradan dillerimiz var arkadaşlar. Şöyle bir giremedim ama. Ve arkadaşlar böyle bir şey sizi karşılıyor. Buradan baslarını ayarlayabiliyoruz. 2, 3, 4 tane profil var. Bunları ayarlayabiliyoruz. 3D şeyini ayarlayabiliyoruz. 3D ses şeyini ayarlayabiliyoruz. Ve benzeri şeyleri arkadaşlar buradan ayarlayabiliyoruz. Buradan efekt kısmı var. Bunu açıkçası ben de bilmiyorum. Yani mesela koridordaysanız veya oturma odasındasınız veya banyodaysanız bunun şeyi var galiba. Şu anda gördüğünüz gibi buradan da sesimi kaydetmiyor değil, kaydediyor değil de mesela şu an sesim böyle bir farklılık şey oldu. Çünkü bir boost attım. Biraz değişik bir şey var yani. Çok oyun için aldıysanız çok önermiyorum. Sadece çok müzik için alanlar için çok uygun bir kulaklık arkadaşlar yani uygundan kastım çok fazla şey var. Ben çok bilmiyorum ancak öyle işte. Her neyse arkadaşlar benden bugün bu kadar da videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ve sitenin linkini aşağıda vereceğim. Bu linkten gidip direkt böyle indirebilirsiniz arkadaşlar. %100 zaten Game Power'ın kendi sitesinden %100 şey yedirmiyor. Virüs falan, virüs tarzı şeyler yedirmiyor. Neyse, görüşürüz.